Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Bayram Hoca. SÖZCÜKTE Yapı konu anlatım serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda size yapım eklerinden bahsedeceğim. Yapım ekleri nelerdir, nasıl bulunur, kaça ayrılır, türleri nelerdir, neye dikkat etmemiz gerekir? Bu videoda size çok kısa ve net şekilde anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Yapım eki dediğimiz ekler, bir kere şunu kesinlikle bilmemiz lazım. Kelimeyi türeten, yeni bir sözcük yapan eklere biz, kelimeden başka bir sözcük yapan eklere biz ne adını veriyoruz? Yapım eki adını veriyoruz. Zaten yapım eki denmesinin sebebi de bu. Çekim eki dediğimiz ekler kelimeden yeni bir kelime yapmaz. Yeni bir anlam kazandırmaz. Ama yapım eki dediğimiz ekler bir kelimeye eklendiğinde o kelimeden yepyeni bir söz, yepyeni bir isim veya yepyeni bir fiil türetir. O yüzden bu eklere biz yapım ekleri adını veriyoruz. Şimdi burada yapılan en büyük hata aslında şu. Yapım eklerini bizim öğrencilerimiz arkadaşlar ezberlemeye kalkıyor. Sakın ola sakın yapım eklerini ezberlemek yok. Hocam nasıl ezberlemeye gerek yok? Ezberlemenize gerek yok çünkü sizin kelimenize getirdiğiniz ekin önceki haliyle ek gelmiş hali arasında nasıl bir geçiş varsa o gelen ek o kelimeyi neyden neye çevirmişse siz ona o ismi vereceksiniz. Bunu şimdi örnekler üzerinden daha iyi şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Bizim Türkçe'de 4 tane yapım ekimiz vardır. İsimden isim yapım eklerimiz vardır. İsimden fiile çevirdiğimiz yapım eklerimiz vardır. Fiilden isme çevirdiğimiz yapım eklerimiz vardır. Bir de fiilden bambaşka bir fiile çevirdiğimiz yapım eklerimiz vardır. Bakın burada tekrar söylüyorum. Ekleri ezberlemiyorum. Eki kelimeden hareketle isimden isim mi, fiilden isim mi, neyden ne yaptığını bulmaya çalışıyorum. Gelin birlikte bakalım. Örnek fiilden fiillere bakalım. Size baktırdı kelimesini verse ben bunun bakmaktan geldiğini biliyorum. Bakmak fiil. Bakmaktan baktırmak bu da fiil. Demek ki buradaki tır eki fiilden fiil yapım eki. Böyle bakacaksın. Getirsin kelimesi arkadaşlar ünlem koyuyorum. Önemli bir kelimedir. Gelmek fiilinden gelir. Gelmek fiiline dırdır yapım eki eklenir. Geltirmek olamaz. Hatta burada bir ünsüz düşmesi de vardır. Bunu da yeri gelmişken söylemiş olalım. Ünsüz düşmesi de mevcut. Getirmek fiil, gelmek fiil, getirmek de fiil. O zaman buradaki dırdır yine bir nedir arkadaşlar? Yapım ekidir. Fiilden fiildir. Dönmekten döndürmek dedin. Bak yine bunu fiilden fiile çevirdin.
Söylediklerime çok alındı dedin. Almak fiil, almaktan alınmak yine fiil. O zaman şuradaki ın in yine bir fiilden fiil yapım eki oldu. Peki yazmaktan yazıcı dediğinde yazmak fiil kök, yazmaktan yazıcı dedin. Neye çevirdin artık bunu? İsme çevirdin. O zaman ıcı eki neymiş burada? Fiilden isim yapım ekiymiş. Bilmek fiil, bilmekten bilge, fiilden yine isim yapım eki oldu. Sevmek fiil, sevmekten sevgi yine fiilden isim yapım eki oldu. Bozmak fiil, bozmaktan bozgun yine arkadaşlar nedir? Fiilden isim yapım eki oldu. Bakın bununla ilgili bir örnek daha. Öğrenmek fiil, öğrenmekten öğrenci. Hatta şurada yine bir ünlü düşmesi var. Bunu da meydana getirmiş olalım, yazalım. Öğrenmekten öğrenci dedin. Yine buradaki C2 ne oldu? Fiilden isim yapım eki oldu. İsimden fiillere bakalım. Kökü kokudur arkadaşlar. Kokudaki u düşer, ünlü düşmesi olur. İsimden fiile çevirirsiniz bu sefer. Dikkat edin, lale isimden fiile çevirdi. Yumurta isim kök. Yine burada bir ünlü düşmesi var. A gitti. Yumurtadan yumurtlamak dediniz. Yine isimden fiile çevirdiniz. Ufak ismi yine burada K düşmüş, ünsüz düşmesi var. Ufak ismine ıl il gelmiş. Ufaktan ufalmak demişsin. O zaman burada yine ne var? Bir isimden fiil yapım ekimiz var. Demek ki isimden fiillerde de böyle örnekler arayabilirsiniz. Hatta çocuğun burnu kanadı dediğinizde kan isim kök, kandan kanamak dediğiniz yine bunu fiile çevirmiş oldunuz. İsimden isim yapabilirsin. Göz isim kök, gözden gözlük, isimden isim. Bilmek fiil kök, dikkat et. Bilmekten bilgi dedin, fiilden isme. Bilgiden bilgili dedin, isimden isme çevirdin. Edebiyattan edebiyatçı, isimden isme çevirdin. Huydan huysuz, isimden isme çevirdin. Evden evsiz, isimden isme çevirdin. Akıldan akıllı, yine isimden isme çevirdin. Demek ki yapım eklerinin kesinlikle ezberlemeyle falan alakası yok. Kelimenin kökünü bul. Gelen ek bir, önce onu türetti mi ona bak. İki, türettiyse neyi neye türetti? Türettiği görev onun hangi yapım eki olduğunu size verecek değerli arkadaşlar. Burayla ilgili aman dikkat dediğimiz bir uyarıdan bahsedeceğim size. Şunu unutmayacaksınız. Fiilimsi konusunu önceki videoda sizlere anlatmıştım. Bütün fiilimsi ekleri yapım ekidir. Haliyle bütün fiilimsiler de arkadaşlar yapım eki aldığı için yapıca türemiş isim olarak kabul edilir. Fiilden isim yapım eki olarak kabul edilir. Bütün fiilimsi Ekleri. Bakalım, onu aldığım araba bozuldu. Aldığım kelimesinde gördüğünüz gibi burada bir ne var? Sıfat fiil var. Sıfat fiil eki neymiş? Fiilden isim yapım ekiymiş. O zaman aldığım kelimesi aynı zamanda türemiş. Beni dinlemeden gitti. Madan meden ne var burada bir arkadaşlar? Zarf fiil var. O zaman dinlemeden kelimesi de yine nedir? Bir yapım eki almıştır. Türemiş sözcüktür. Seni tanımak isterim dedim. Mekmak isim fiil eki kullandım. İsim fiil eki de yine ne ekiymiş? Yapım ekiymiş. O zaman bu da yine türemiş sözcük kabul edilecek. Bütün fiilimsiler bu şekilde, unutmayın sevgili arkadaşlar. Aman bu kelimelere dikkat et dediğimiz önemli bir uyarımız var arkadaşlar. Nedir bu? Size burada yazmış olarak bulunduğum kelimelerin hiçbiri türemiş değildir. Burada yazdığım kelimeler kök halinde kabul edilecek. Buna mutlaka dikkat edin. Nedir hocam? Sevda arkadaşlar. Sevmek kökünden almayın. Sevda kök halinde kabul ediliyor. Edebiyat, edepten almayın. Edebiyat olarak kök halinde kabul ediliyor. Milliyet, milliden alma. Milliyet kök halinde kabul ediliyor. Sahtekar, sahteden alma. Sahtekar kök halinde kabul ediliyor. Sonuç, sakın türemiş almayın. Bu sonuç kelimesi arkadaşlar birleşik sözcüktür hatta. Son ve uç kelimelerinin birleşiminden oluşur. Hakimiyet, hakimden alma, hakimiyet kök halinde. Sokak yine kök halinde. Bostan yine arkadaşlar kök halinde. Çok önemli bir kelime daha veriyorum size. Türkiye kelimesi yine diyebilirsiniz ki hocam Türk'ten gelmiyor mu? Türk'ten gelse de arkadaşlar bu kelime kök halinde olarak kabul ediliyor. Bunun sebebi şu. Şuradaki gördüğünüz ek, iye eki Türkçe bir ek değildir, Arapça bir ektir. Arapça eklerde Türkçe'de kelime türetmez değerli arkadaşlar. Bu verdiğim kelimeleri gördüğünüzde sakın ola türemiş sözcük olarak kabul etmiyorsunuz. Sonuç kelimesi hariç diğer sözcükler kök halinde olarak kabul edilir. Örnek sevdalık kelimesini verse mesela size, sizin bu kelimenizin kökü sevmek değil de ne alacakmışsınız? Sevda, sevdadan sevdalık diyeceksin. O zaman buradaki lık eki isimden isim yapım eki olarak kabul edilecek. Değerli arkadaşlar, yapım eklerini size 10 dakikada elimden geldiğince, dilim döndüğünce bir pratik bir şekilde anlatmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi korkacak hiçbir şey yok. Şunu da söyleyelim. Bir sözcükte sadece bir tane yapım eki olmak zorunda değil. İstediği kadar yapım eki alabilir. 2 de alabilir, 3 de olabilir, 4 de olabilir. Önemli olan o kelimeye gelen ekin sırasıyla o kelimeyi neye çevirdiğini bulmak gerekecektir. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda isim çekim eklerini Yüzeysel bir şekilde harika taktiklerle sizlere hatırlatmaya çalışacağım. Gönderimizi beğenmeyi, video altına yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.